Merhaba, yeni bölüme hoş geldiniz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Mimarlık Fakültesinde okumanın olumlu yönlerinden bahsetmiştik. Bu bölümde ise olumsuz demek ne kadar doğru olabilir bilmiyorum ama biraz daha zorlayıcı kısımlarından, okuyanların zorlandığı kısımlardan bahsedeceğiz ki siz üniversite tercihleri öncesinde biraz daha farklı düşüncelerin neler olduğunu öğrenebilin. Bu video kesinlikle zorlayıcı taraflarını söyleyerek sizleri bölümden soğutmak amacıyla hazırlanmıyor. Sadece her şeyin farkına varabilmeniz için olumlu, olumsuz ya da kolay, zorlayıcı noktalarını kavrayabilmeniz için hazırlanıyor. Lütfen kendi akıl süzgecinizden geçirerek değerlendirin Instagram takipçilerimizin verdiği cevapları. İlk olarak okuyacağım yorum şu: aşırı yoğunluk yüzünden yapılan planların bir şekilde aksaması. Bu aslında Mimarlık Fakültesindeki rutin durumlardan birisi. Çünkü yaptığınız planlara çoğu zaman sadık kalamıyorsunuz. Çünkü işler değişiyor, yapmak istediklerinizi başa alıyorsunuz. Hocanız sizde bazı değişiklikler istiyor, sizin projelerinizde bazı değişiklikler istiyor. O nedenle de plan yaptığınız zaman e, bozulması muhtemel bir durum. En çok gelen cevaplardan birisi şu: öğrencilik hayatında sosyalleşmek için pek zaman kalmıyor diye bir yorum gelmiş. Birçok arkadaş sosyal hayatın sıfır olduğu yönünde yorum yazmış ama bence bu çok makul bir açıklama. Öğrencilik hayatında sosyalleşmek için pek zaman kalmıyor şeklinde konuşmak. Çünkü gerçekten de öyle yedi yirmi dört çalışma düzeninin olduğu zaman final ve vize haftalarında gerçekten de yoğun oluyorsun. Gerçekten de hayattan uzaklaşman gerekiyor. Sosyalleşmeyi bir kenara bırakman gerekiyor. Tabii ki dönem içerisinde iki vize bir final denildiği zaman da onun öncesindeki hazırlık zamanları da düşünüldüğü zaman dönem içerisindeki sosyalleşme durumu bazı bölümlere göre düşüyor. Fakat bu bazı bölümlerin ne olduğunu sizler kendiniz aslında bulabilirsiniz. Hedefleri olan, amaçları olan bölümler genellikle yoğun bir tempo içerisinde geçiriyor. Buradaki fark bence şuradan kaynaklanıyor. Birçok bölüm yine yoğun temposu olsa da bunları sadece masa başında uzun saatler ders çalışmak olarak yapıyor. Genellikle de bedensel değil ruhsal bir e, yorulmaya gidiyor insanlar. Fakat Mimarlık Fakültesinde aynı durum biraz da fiziksel bir performans gerektirdiği için maket yaparken, çizim yaparken vesaire daha zorlayıcıymış gibi geliyor bence. Gelelim bir başka yoruma. Hep telaş, hep telaş olarak yazmış bir arkadaşımız. Gerçekten de bu bahsettiğim vize final haftalarında değişikliklerin olması, karar değiştirmeniz, yeni bir şeyler öğrenmiş olmanız ya da projenizin bir başkasının projesine benzemesi durumu dahi sizleri yeni bir çalışma düzenine sokuyor, yenilikler yapmaya itiyor. Durumda böyle olunca sürekli bir telaş hali içinde olabiliyorsunuz. Yine bir sosyal hayatın düşüklüğü noktasında bir yorum var.
Gelen en çok yorumlardan birisi yine şu: paranın hep bitmesi, maddi sıkıntıların oluşması, çok fazla paranın harcanıyor olması. Bu durum evet kabul edilmesi gereken bir gerçek. Mimarlık Fakültesinde makettir, çıktıdır, kırtasiyedir, bunun gibi masrafların, masraf kalemleri belirli bir seviyede insanları zorlayabiliyor. Bazıları makul seviyede kalabiliyor ama özellikle üçüncü dördüncü sınıfta artık final haftalarında büyük bir proje içerisindeyken ya da mesleğe en yakın olduğunuz projelerde daha profesyonel iş ortaya çıkartabilmek için kırtasiye ve ozalit masraflarımız çoğalabiliyor. Fakat bu noktada da şu durumu değerlendirmekte büyük bir fayda var. Pandemi süreciyle birlikte herkes gerek maket yapmış olsa da, pafta tasarımı yapmış olsa da, yani bir sunuma hazırlanmış olsa da hepsini dijital ortamda yapmaya çalıştılar. Belki bu dijital ortamda yapılacak işlevler Mimarlık Fakültesindeki masrafları düşürebilir. Bilmiyorum nasıl bir sonuç elde edildi. Dönem içerisindeki dijital ödev teslimleri hocaların gözünde ne seviyede gözüküyor? O konuda hiçbir fikrim yok ama en azından öğrencinin üzerinden bu maddi yükü alabilmek için belki ilerleyen süreçte bir pandemi süreci olmasa dahi ödev teslimleri dijitalde yapılabilir. Dijitalde yapılmasında da tabii ki bir başka masraf ortaya giriyor. O da bilgisayar konusu. İyi bir bilgisayar aslında iyi bir araç oluyor. Proje tasarımı, proje süreci içerisinde iyi bir bilgisayar alabilmek ya da orta seviye bir bilgisayar alabilmek, o da gerçekten bir maddi yükümlülük doğuruyor Mimarlık Fakültesinde okuyan arkadaşlara. Bir arkadaş emeğinin karşılığını alamamak demiş. Bu göreceli bir yorum. Evet, bazen emeğinin karşılığını alamadığını hissedebiliyorsun. Ama bazen de emeğin herhangi iyi bir karşılığı hak etmemiş de olabiliyor. Bu göreceli bir yorum. Kırtasiyeye harcanan binlerce lira diyen bir arkadaşım var. Psikolojim bozuldu yazmış bir arkadaşımız. Jüri kavramına hakimseniz, o eleştiri eleştirilme kavramına hakimseniz evet gerçekten bazen psikolojik baskı altında hissedebiliyorsunuz kendinizi. Haftalarca yenilediğiniz proje en son yine beğenilmezse, artık e, elinizdeki çözümler tükendiyse ya da zamanınız tükenmeye başladıysa gerçekten de bu sizde büyük bir psikolojik baskı yaratabiliyor. Fakat bu da yine bence hayatın ve eğitimin bir parçası. Tek bir doğrunun olmaması ve bunu savunamamak demiş bir arkadaş. Evet, tek bir doğru yok. Bu da yine önemli değerlendirilmesi gereken noktalardan birisi. Bazı bölümler sizleri net sonuçlara ulaştırır. Mühendisseniz şunu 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 yaparsam bu vinç bu yükü kaldırır diyebilir. Ya da bir asansörün yukarıya gidebilmesi için şöyle bir enerjiye ihtiyaç var gibisinden net sonuçlara ulaşabilir ama Mimarlık Fakültesinin çoğu aşamalarında, eğer ki Mimarlık Fakültesinde okuyorsanız bu durum geçerli olmuyor. Çünkü çoğu aşamalarda yorumlanabilir bir sonuç ortaya çıkıyor. Durum da böyle olunca arkadaşımızın bahsettiği yorum gibi tek bir doğrunun olmaması ve bunu savunamamak gibi bazı problemler ortaya çıkabiliyor. Ne yapacağınızı anlamadan iki üç gün içinde bir şeyler yetiştirmeniz istenir. Son gün bir şeyler anlarsınız ve yetişmez. Evet, yetişmeme kavramı da çok Yaygın bir durum Mimarlık Fakültesinde. Bu da yine yüklenmiş iş yükünden kaynaklı. Emeklerin hocalar tarafından hiçe sayılması, bu da yine göreceli bir kavram bana kalırsa. Her defasında öyle olmuyor ama hiç harcanan emekler görmedin mi derseniz, evet gördüm. Hayat bir aktif bir öğrencilik hayatı yok, yani diğer bölümler gibi gez toz olmuyor. Halbuki üniversitede bunlar yapılır demiş bir arkadaşımız. Bu yoruma da yüzde yüz katılıyorum diyemiyorum. Ee, bunun ana nedeni ise şu: gerçekten hedefi olan bölümler ya da herhangi bir bölümde okuduğunda hedefi olan insanlar gerçekten de kapanıp çalışmak durumunda kalıyor. Sadece bu yorumun şu noktasına katılabilirim. Mimarlık Fakültesindeki öğrencilerin yüzde doksanı yoğun çalışmak zorunda kalıyor ki bence onlar da güzel, faydalı e, durumlar, işlevler diyebilirim. Projeleri son güne bırakma hastalığına yakalanmak, herkes bilmez, bilenlerin gözleri yaşlı demiş bir arkadaş. Evet, projeler her zaman son güne kalıyor. Neden kalıyor? Çünkü son ana kadar projenizi en üst seviyede tutmaya çalışmanız gerekiyor. Bunun için de sürekli bir yenilik, sürekli yeni bir ihtiyaç doğuyor. Bununla birlikte de projeler genelde son güne ya da son birkaç güne kalıyor. Hocaları asla memnun edememek. Bu da aslında değinilmesi gereken bir yorum. Ee, hocalar, e, jüri kavramında sizin projeniz hocalar tarafından değerlendiriliyor ve orada hocaları ikna etmek gerçekten güç olabiliyor. Ben bu yorumu şöyle değerlendiriyorum. Eğer birinci ve ikinci sınıfta böyle bir duruma düşüyorsanız çok normal. Benim için de çok normaldi. Çünkü mesleği tanımıyorsun, mesleği bilmiyorsun, sonuca ulaş, sonuca ulaşmaya çalışıyorsun. Sadece bir şey üretebilmeye çalışıyorsun. Bu noktada hocaların memnun olmaması çok normal ama üçüncü, dördüncü sınıftan hocaları memnun edemiyorsan ya da bunun için çabalamıyorsan, sadece tamam sizin dediğiniz doğru diyorsan, bu da çok doğru bir yaklaşım değil. Çünkü artık bir müddet sonra değerli hocalarımızla meslektaş olacağız. Biraz daha kendini savunman, biraz daha hocaları nasıl bir yolla olursa olsun memnun etmen gerekiyor. Yurt odasının neredeyse, yurt odasını neredeyse hiç kullanamamak demiş bir arkadaş. Bir önceki bölümde hatırlarsanız birçok yerde çalışmamız gerekebiliyor. Bunlar arkadaşımızın evi olabiliyor ya da okuldaki stüdyolara, atölyelere gitmemiz gerekebiliyor. Evet doğru, bazen evine günlerce giremediğin oluyor. Sosyal hayattan bahsetmişler yine, özel hayatının bundan zarar gördüğünden bahseden arkadaşlar var. Uyuyamamak diyen arkadaşlar var. Evet, özellikle bahsettiğim vize ve final haftalarında uykudan fedakarlıkta bulunmak gerekiyor bolca bir süre.
Bir arkadaş emeğinin karşılığını alamama ihtimalinin çok yüksek olması demiş. Sürekli bir şeyler yetiştirme çabasında olmak demiş bir arkadaş. Ve bunun stresinin yazmış ama sanırım bunun stresinin hiç geçmemesi. Evet, sürekli bir aksiyon halindesin, sürekli bir yenilik peşindesin, bir şeyler üretme peşindesin. Yine sosyal olmayan bir hayat, her şey için çok yıpranıyorsun demiş bir arkadaş. Düzensiz hayat demiş bir arkadaşımız. Bu yine bence vize ve final haftaları için geçerli. Ki öyle bir geçerli ki bazen düzensiz hayat demek bile yeterli olmayabilir. Çünkü ne zaman uyuduğun, uyandığın belli değil. Ev darmadağın olmuş, projenin bir tarafı bir kısımda, başka bir parçası başka bir odada böyle dağılmış durumda oluyorsun. Uykusuzluk ve adaletsizlik demiş bir arkadaş. Bir başka arkadaş da bizim o kadar zamanımız olmadığı için diğer fakülteler gibi üniversite hayatı yaşayamıyoruz demiş. Ee, bu konuyu konuşmuştuk. Bir arkadaşımız asla kendine vakit ayıramazsın demiş. Bir arkadaşımız sürekli oturup çizim yapmak demiş. Bir arkadaşımız bir gün bitecek olması demiş. Sanırım Mimarlık Fakültesine içten bağlı bir arkadaş. Ve yine bir arkadaşımız tek yönü, tek kötü yanı masrafları demiş. Bu durumda konuşmuştuk zaten. Farklı yorumlardan okumaya çalışıyorum. Bir arkadaşımız bel ve boyun kopması diye tanımlamış ama gerçekten de uzun süre çizim masasında ya da bilgisayar masasında kalmak vücudunda beklemediğin tepkilere neden olabiliyor. Keşke daha sağlıklı yaşayabilsek bu noktada. Uykusuzluk var. Kötü yorumların seni daha çok yıpratması demiş bir arkadaş. Evet, buna da katılıyorum. Yine maddiyat diyen var. Bir arkadaşımız okuldan hiçbir şey öğrenmiyorsun, kendini öğreteceksin diyor. Yine yüzde yüz katılıyorum diyebileceğim bir yorum değil. Ozalitçi ve esnaf hiç öğrenci dostu değil, malzemeler gereksiz pahalı, buna katılmamak elde değil. Çok para gitmesi, maddi açıdan pahalı bir bölüm olması, baş ağrısı, stres gibi yorumlar var ve hepsine dönüp baktığımızda birbirine paralel yorumlar gelmiş. Buradan bir arkadaş sevgili yapamıyorum arkadaş çünkü vakit yok demiş. Bu biraz daha farklı bir yorum. Onun dışında uyku problemi, hep yapılacak çok işin olması gibisinden yorumlar gelmiş. Videoyu toparlamak gerekirse aslında üç ana nokta Mimar Fakültesindeki zorlayıcı taraflardan, olumsuz taraflardan sayılıyor gördüğüm kadarıyla. Birincisi para mevzusu. Gerçekten de bütçenizin belirli bir kısmını okulunuz yiyor. Gerek kırtasiye masraflarıyla gerekse bilgisayar gibi belirli teknolojilere sahip olabilmek için. Bir ikinci nokta ise sosyal hayat. Sosyal hayat noktasında tamamen katılıyorum. Tamamen sıfır sosyal hayat Var diyemesem de evet, sosyal hayatını etkileyen bir durum var. Kimi zaman arkadaşlarınla, kimi zaman ailenle, kimi zaman memleketine gidip gelmek gibi durumlarda tavizler vermen gerekiyor. Bir üçüncü nokta olarak ise final ve vize haftalarındaki bol uykusuzluk olarak sayabiliriz. Bu da aslında işleri belirli bir rutinde devam etmemesinden kaynaklanıyor. Çok çok nadir de olsa bazı arkadaşlarım çok düzenli çalışarak bu işi çözebildiğini gördüm ama ben onlardan değildim. Birçok arkadaşım da onlardan değildi. O nedenle de final ve vize haftaları bizler için zorlayıcı geçmişti. Ve bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım iyi bir tercih dönemi geçirirsiniz. Umarım hayallerinizdeki bölümü ya da üniversiteyi kazanabilirsiniz. Bir defa daha hatırlatmamda fayda var bence. Bunlar Instagram takipçilerimizin yorumları. Bu noktadan sonra artık karar sizlerin. Lütfen bunlardan hiçbirisine, olumlu ya da olumsuz olan hiçbir yoruma körü körüne inanıp bir tercihte bulunmayın. Lütfen kendi akıl süzgecinizden geçirin. Kendi terazilerinizde neden bunu seçebilirim, neden bunu seçmemeliyim gibisinden bir kıyaslama yapmaya çalışın. Ve bu videonun sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız like atarsanız sevinirim. Bu ve benzeri içerikleri kaçırmak istemiyorsanız da lütfen kanala abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. O vakte kadar kendinize iyi bakın.